Anne.
Ne oldu kızım?
Ben parka götürmek istiyorum.
Parka mı olur? Derin, bunların kafalarına ne olmuş böyle? Derin, bu ne? Ne zaman oldu bu kızım?
Bu ne? Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun bakayım mı? Anneciğim bu neye benziyor? Ne zaman oldu bu?
Bilmiyorum anne.
Nasıl bilmiyorsun?
Bu bit mi?
Sen hiç fark etmedin mi bunları? Bakayım bunlar bit olabilir mi acaba? <gasps> Anneciğim kafalarına bit girmişler.
Tamam yıkayalım, yıkayalım.
Yıkayalım evet. Ne zaman oldu bu Derin? Sen bunları daha önce parka götürdün mü?
Hı.
Derin bunları daha önce parka götürdün mü?
Evet.
Başkalarının eşyasıyla oynadılar mı?
Evet.
Anneciğim bunlar başkasının tokasına taktığı için kafalarına bit girmiş olabilir mi?
Evet.
O zaman hemen yıkayalım. Koş, koş banyoya, koş koş koş.
Hemen yıkayalım. Hemen
Küçük, küçük Barbie'yi unuttun. Ayağı da yok bak. Küçük Barbie'yi de al. Evet hepsi bitlenmiş. Kimsenin kafana geçmiş mi Derin? Senin kafanı kontrol edeyim. Aha Derin'de yok. Ama Barbie bebeklerinde bit bulaşmış. İnşallah çıkarlar. Derin kaşınıyor musun sen? Kaşınmıyor musun? Tamam. Derin, elindeki ne sabun mu?
Hı.
Barbie'lerin başını mı yıkayacaksın yoksa?
Kıyafetten çıkart, ilk önce çocuklar başlayacağım.
Evet, aa kıyafetini unutmuş. Kıyafetini çıkartıp başlarını yıkayacağız. İnşallah bit çıkar Derin. Çıkmazsa ne yapacağız?
Tamam, o zaman bunun kıyafetini çıkartalım.
Çıkmazsa eczaneye şey yapalım mı? Gidelim mi?
Tamam gideriz.
Olur. Hadi hemen yıkayalım acilen.
Ama bu başını yıkıyorum.
Derin, bir daha Barbie'lerini dışarı çıkartırken lütfen dikkat et onlara, tamam mı?
Tamam, dikkat ederim.
Başkalarının tokasını, kıyafetini ne giymek ne dokunmak yok, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Derin şu an Barbie bebeklerini yıkıyor.
Sabun ver.
Sabun mu? Hemen kızım. Tamam.
Ben yıkayalım senin başını.
Kıyamam onlara ya. Ne hale gelmişler. Sen nasıl bunu fark etmedin Derin?
Bilmiyorum.
Nasıl fark etmedin sen Derin?
Bilmem ki yani.
Hiç dikkatini çekmedi mi?
Yok ya, ben parkta ne güzel oturuyordum, oynuyordum falan.
Parkta oynarken mi oldu?
Ben oturuyordum ama ne güzel izliyordum, sonra izlemedim, telefona baktım.
Ha, telefona baktığın için mi oldu? Senin dikkatsizliğinden dolayı mı oldu?
Evet ya, kusura bakmayın. Yıkıyorum.
Ne yapıyorsun Derin?
Kafasını yıkıyorum.
Çıktı mı biti biraz bakayım bir. Kafasına bakalım, bir kontrol edelim. Aa çıktı. Süper anneciğim. Çıkmasaydı eczaneye gidecektik. Bir şampuanı alacaktık değil mi kızım?
Evet tamam.
Çünkü bit kaşındırıyor. Çok kötü bir şey anneciğim. Tamam mı? Sen sakın dışarı çıkarken birinin tokasını falan alayım deme, tamam mı Derin? Ya da okula giderken.
Ben almadım, onlar aldı onlar.
Onlar mı aldı?
Ben almadım.
Evet.
Ben oturuyordum. Ben evde onlara yemek hazırlıyordum. Sonra geldiğimde bit vardı kafasında.
Onlara yemek verecektin, biti mi gördün sen? İnanmıyorum. O yıkandı.
Ay bu nasıl?
Sıra bunda. Sabun vereyim mi?
Tamam. Seni de mis gibi.
Bici bici yaparız. Darinle mis gibi kokarız.
Bici bici yaparız. Derinle mis gibi kokarız.
Evet.
Oho. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oh, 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 mis gibi.
Çok mutlular ya.
Oh, oldu.
Sen onları çok mu seviyorsun Derin?
Evet.
Her yere götürüyor musun onları kendinle?
Evet.
Derin onları parka da götürüyor, kaydırağa bindiriyor, salıncağa bindiriyor.
Evet.
Değil mi Derin?
Evet.
Derin her anında varlar. Anneciğim bunun ayağı kolu nerede? Nasıl bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Sen ona da mı dikkat etmedin yoksa?
Evet.
Anneciğim niye böyle yapıyor? Niye bebeklerini ihmal ediyorsun ama Derin?
Ya.
Bak kafasını kolunu kaybetmişsin.
Ay.
Derin, duştan sonra bebeklerine oyun mu oynayacaksın?
Aha, birazcık soğuk yapayım onları.
Evet, Derin şu an azıcık soğuk suya tuttu. Onlarla hangi oyunu oynayacaksın birazdan Derin?
Birazcık kaynar gelmişti, o yüzden öyle.
Evet. Birazdan onlarla hangi oyunu oynayacaksın Derin?
Güzel. Onu uyutacağım.
Ha, önce uyku saati mi?
Sonra oyun oynayacağım.
Önce uyuyacaklar, sonra Derin onlarla güzel güzel oyun oynayacak.
Evet. Sonra yemek vereceğim.
Sonra da yemek mi vereceksin?
Evet.
Tamam. Havlu vereyim mi sana Derin?
Ver.
Tamam, havlu vereyim. Bebekleri mis gibi oldu. Ve bir daha da Derin dikkat edecek onlara, değil mi Derin? Hazırlar mı Derin?
Evet.
Tamam. Derin şu an onları havluya tutuyor. Üşümesinler diye, hasta olmasınlar diye, değil mi Derin?
Birazcık sana
Evet. Şimdi onları içeri götürecek. Kurutacak. Sonra güzel bir uykuyu hak ettiler. Değil mi Derin?
direkt.
Musluğu kapatmayacak mısın Derin?
Kapatacağım, merak etmeyin.
Tamam, kapat musluğu. Aferin. Şimdi içeriye.
Çok kız.